A B D Başkanı Donald Trump, Ukrayna-Rusya savaşını konuşmak için Avrupalı sekiz lideri Beyaz Saray'da ağırladı. Trump birçok konuda Avrupalılarla hemfikirdi ama ateşkes konusunda fikir ayrılığı yaşandı. Donald Trump tam barış istediğini söyledi.
President Putin wants to find an answer to. And uh, we'll see in, uh, in a certain period of time, not very far from now, a week or two weeks, uh, we're gonna know whether or not,
Sorunun çözümünü ya da çatışmaların devam edip etmeyeceğini bir iki hafta içinde anlayacağız.
Avrupalı liderler Washington'a çıkartma yaptı. A B D Başkanı Donald Trump, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski de dahil sekiz siyasetçiyi Beyaz Saray'da ağırladı. Gündem Trump'ın Putin'le bir araya geldiği Alaska zirvesi ve Ukrayna-Rusya savaşının geleceği oldu. Zirveye İngiltere Başbakanı Keir Starmer, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, İtalya Başbakanı Giorgia Meloni, Almanya Başbakanı Friedrich Merz, Finlandiya Başbakanı Alexander Stubb, NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ve Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen katıldı. Trump, Zelenski ile baş başa görüşmesinin ardından liderlerle bir araya geldi. Liderler toplantıdan önce basının karşısına çıktı. A B D Başkanı Putin'le yaptığı zirvenin ardından barışın yakın olduğuna inandığını söyledi. Ancak derhal bir ateşkesin mümkün olmadığını söyledi.
a week or two weeks, uh, we're gonna know whether or not we're gonna solve this horrible fight.
Hepimiz kalıcı bir barış için çalışırken elbette derhal bir ateşkes olmasını tercih ederiz. Ancak şu an için bu olmuyor.
And, uh, I believe you have two willing parties, and usually that's good news.
Avrupalı liderler Trump'la aynı fikirde değil.
Two willing parties that wanna make a deal.
Merz, en kısa sürede ateşkes görmek istediklerini vurguladı. Macron da bütün Avrupalı liderlerin Merz'le aynı fikirde olduğunu söyledi.
Without a ceasefire. So let's work on that, and let's try to put pressure on Russia, because the credibility of these efforts, these efforts we are undertaking together, are dependent on at least a ceasefire from the beginning of
Dürüst olmak gerekirse hepimiz en geç bir sonraki toplantıdan itibaren ateşkes görmek istiyoruz. O yüzden bu konuda çalışalım ve Rusya'ya baskı yapalım.
Ukrayna'ya verilecek güvenlik garantileri de gündemdeydi.
the serious negotiations from the next step on.
Trump, Rusya'nın söz konusu garantilere karşı çıkmayacağını söyledi. Olası toprak değişimlerinin görüşüleceğini ekledi. Trump, garantiler konusunda Avrupa ülkelerinin yükü çekeceğini ancak A B D'nin de sürece dahil olacağını belirtti. Avrupalı liderler de Trump'la hemfikir olduklarını beyan etti. Liderler Ukrayna'nın güvenliğinin Avrupa'nın güvenliği olduğunu da vurguladı.
On this matter. In order to organize
Güvenlik garantilerinden bahsettiğimizde sınırlardan ve Avrupa kıtasının tüm güvenliğinden bahsediyoruz. Bu konuda hepimiz Ukrayna ile dayanışma içindeyiz.
Uh, we're gonna try and work out a trilateral.
Trump, Putin, Zelenski zirvesi de masadaydı.
The next steps ahead are complicated.
Zelenski bugüne kadarki görüşmelerin üçlü zirveye yol açabileceğini umduğunu dile getirdi. Basın mensupları odadan çıkarıldıktan sonra kapalı oturum başladı. Trump ise toplantıyı yarıda keserek Putin'i aradı. Kremlin'in açıklamasına göre telefon görüşmesi kırk dakika sürdü. İki lider Ukrayna ve Rusya arasındaki doğrudan müzakerelerde tarafların temsilci sayısını arttırma ihtimalini konuştu. Ardından oturum kaldığı yerden devam etti. Kapalı toplantı yaklaşık iki saat sürdü. Ardından liderler Beyaz Saray'dan ayrıldı.
Şimdi biliyorsunuz bütün bunlardan önce Alaska'da bir zirve gerçekleşmişti. Donald Trump ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında. İşte A B D Başkanı Donald Trump Alaska zirvesinin detaylarını konuşmak için Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ile Avrupalı liderleri Beyaz Saray'da ağırladı. Görüşmede savaş kadar, savaş kadar Trump'ın çıkışları da gündem oldu. Zelenski'nin kıyafeti de yine zirvede öne çıkan konular arasında.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ve Avrupalı liderler A B D Başkanı Donald Trump'ın daveti üzerine Beyaz Saray'a gitti. İlk önce Avrupalı liderler sıra sıra Beyaz Saray'a geldi. Yedi siyasetçi karşılanıp bekleme odasına alındı. Ardından Zelenski Beyaz Saray'a vardı. Ukraynalı liderin zirvede ne kıyafet giyeceği merak konusuydu. Şubat ayındaki ilk görüşmede Zelenski takım elbise giymemiş, bu durumda diplomatik felakete yol açmıştı. Hem Beyaz Saray yetkilileri hem de gazeteciler Zelenski'ye görüşme için ne giyeceğini sordu. Zelenski zirveye kravatsız siyah bir takım elbiseyle geldi. Karşılama sırasında Trump, Zelenski'nin kıyafetini göstererek çok beğendiğini söyledi. Ardından ikili Oval Ofis'te kameraların karşısına geçti. İlk buluşmanın aksine bu sefer yüzler gülüyordu. Önceki görüşmede neden takım elbise giymiyorsun sorusunu sorup krizi başlatan gazeteci Zelenski'ye takım elbiseyle muhteşem görünüyorsunuz dedi. Bunun üzerine samimi bir ortam oluştu.
Yes.
First of all, Mister President Zelensky, you look fabulous in that suit.
I said the same thing.
Yeah, look, you look good.
I said the same thing. Isn't that nice?
Yeah, looks good on you.
That's the one that attacked you last time.
Yeah.
See, now he's
I remember that.
Yeah, I apologize to you. Look, you look wonderful. Uh, no, my first question for you, President Zelensky.
But you are in the same suit.
Well,
You see, I changed, you are not.
maybe, maybe yours is much better than mine. First.
Konu Ukrayna'da savaş sebebiyle yapılamayan seçimlere geldi. Zelenski savaşın ardından seçime gidileceğini söyledi. Trump ise bu duruma esprili bir dille karşılık verdi.
So you say during, during the war you can't have
We are ready.
Yani diyorsunuz ki savaş sırasında seçim olmaz. O zaman bir bakayım. Benim üç buçuk yıllık dönemimde eğer birileriyle savaş halinde olursak artık seçim yok.
no more elections.
İyiymiş.
Oh, that's good. I wonder what the, I wonder what.
Trump'la Zelenski'nin baş başa görüşmesinin ardından Avrupalı liderler de zirveye katıldı.